23 Nisan provalarına 30 küsur çocukla başladık. Şubat ayında başladı çalışmalarımız. Her pazar çalışmalara devam ediyoruz. Ailelerle el birliğine halinde bu çalışmaları yürütmeye çalışıyoruz. 25 Nisan'da yapılacak etkinliğimiz iki bölümden oluşacak. Birinci bölümde çocuklarımızın korosu, çeşitli ülke dans gösterilerinin olacağı, şarkıların, şiirlerin olacağı bir bölüm olacak. İkinci bölümde de palyaço gösterileri, yüz boyama bölümlerinin, Hacivat Karagöz gösterisi ve atölyesinin olduğu, gıdaların, popcornların, çocukların eğlenebileceği çeşitli aktivitelerin yer alacağı ikinci bölümle programımız son bulacak. Çocuklarımız şu anda oldukça iyi gidiyor. Marşlar öğrendik, Türk şarkıları öğrendik. Etkinliğimiz çok çok eğlenceli olacak. Tüm yabancıları, akrabalarınızı, tanıdıklarınızı, herkesi davet etmenizi bekliyoruz. Hamilton'dan gelecek bir Türk ekibimiz var. Burada Anadolu dansçılarının gösterileri olacak. İki ekibimiz var. Türk ekibi olarak. Yabancı ekiplerden şu anda bizlerle bağlantıda olan Polonya gösterisi, halk oyunları ekibi var. Sanırım Sırp dansları ekibi olacak. Şu anda İran halk dansları gösterisi olacak. Çeşitli konserimiz olacak. Flüt konseri, Türk çocuklarının yapacağı.
Toronto'daki genelde bütün derneklerin katılımıyla 25 Nisan 2009 tarihinde CNIB Center'da 23 Nisan kutlamalarını yapacağız. Ben öncelikle katılımcı bütün derneklere, bunun dışında Bizim Anadolu'ya, Turkuaz TV'ye çok teşekkür ederim. Herkesin el birliğiyle ortaklaşa olarak yaptığı bir faaliyet 23 Nisan. Çok da güzel olacağını düşünüyoruz. Zaten yapmış olduğumuz afişlerle, posterlerle, e-mail anonsları, Bizim Anadolu ve Turkuaz TV'de çıkan reklamlarımızla beraber bunun tanıtımını şu ana kadar yaptık. Bir ricamız daha olacak Türk toplumundan. Türk toplumunun desteğini bekliyoruz. Bir kampanya başlattık. Bunu da yine ilk başta buradan, daha sonra da diğer yayın kanallarından duyuracağız. 100 kişi 50 dolar. Türk toplumunun üyelerinden 50'şer dolarlık bağış bekliyoruz bu kampanyamıza 23 Nisan'a destek olmak amacıyla. Onun dışında tabii Kanada'da olan, öncelikle Ontario'da, Toronto'da olan şirketlerden, özel kuruluşlardan onların da desteklerini bekliyoruz. Sponsor olarak veya bağış yönünden. Çünkü bu devam edecektir bu tür faaliyetlerimiz. Toplumumuzu tanıtıcı, ülkemizi tanıtıcı. İnşallah hep beraber el birliğiyle bu yapılan bağışlarla da beraber çok daha güzel etkinliklerde hep beraber olacağız. Ben tekrar katılan tüm derneklere çok teşekkür ediyorum. Bu bağışları en güzel yöntemi çek olarak bağışta bulunmak. Çek yazabiliriz. Çekleri Turkish Community Heritage Center of Canada adına yazarsak adreslerini de vereceğiz. Bu adrese veya Toronto'daki katılımcı derneklerin yetkililerine verebiliriz. Onlar bunları ana merkeze ulaştırırlar. Genelde bu şekilde olacak. Dediğim gibi çek yazmak en güzel, en kısa yöntem. Bu çekleri de gerek vereceğimiz adrese gerekse de katılımcı bütün derneklerdeki yetkili arkadaşlara ulaştırdığınız takdirde onlar ana merkeze ulaştırılacaktır.
Reklamlardan sonra belgesel var.
Süper.